Yani biraz ters köşe oldu ama güzel finaldi bence. Beğendim.
Evet evet güzeldi final.
Ha. Sen ağlıyor musun gerçekten? Ha?
Çok kötü bir final oldu. Çok seviyorlardı birbirlerini.
Sana iyi gelecek bir şey var bende.
İyi geldi gibi.
Hı? Biz bu hataları yapmayalım. Bu çok saçma. İbretlik yani.
Bence de. Çok anlamsız.
Değil mi? Saçma sapan sebeplerden ayrıldılar falan.
Telefonumun sesi kısık. Ah telefonumun sesi. Telefonumu C C arıyor. elli cevapsız arama mı? Deren Hanım otuz kere aramış. C C elli kere aramış. Ben yandım. Ay vallahi yanmış. Ben ben gidip e, telefonla konuşayım o zaman. Hatta benim şu anda çıkmam lazım. Ben o tarafta konuşuyorum. Seni ara arıyorlar mı? Ha?
Oy oy.
Tamam ben şurada konuşuyorum. Alo.
Sanem neredesin sen?
Ha, çıktım. Çıktım çıktım geliyorum.
Dur sakin ol. Ee, cırcır ettim seni, mideni bozdum senin.
Anlamadım. Söyleyecek başka bir şey bulamadın mı?
Bulamadım, bulamadım başka bir şey. Bahane de beğenmiyorsun. Ee, hastanede yatıyorsun sen şu anda, tamam mı?
Ne? Nasıl yani?
Şöyle ki otur oturduğun yerde ajansa da gelme bugün.
Bence sen beni kovdurmaya çalışıyorsun ama neyse. Konuşacağız seninle C C.
Tamam Deren anladım da geleceğini haber vermemişti ki Ceyda.
Tamam da sabahtan beri ben ne yapacağımı şaşırdım. Kadın C E O sonuçta.
Biz de koskoca ajansız Deren, unutma.
Biliyorum da sabahtan beri bekliyor burada. Önemli bir şey söyleyecek herhalde. Ne yapayım ben? Sen neredesin?
Evdeyim şu an. Tamam tamam geliyorum hemen. Tamam. Tamam görüşürüz, bay bay.
Çeneni. Kapat çeneni. Kapat şu telefonu artık.
Benim galiba şirkete geçmem lazım. Dumanlar çıkmaya başlamış.
Şirket mi yanıyor?
Yok, kafalar yanmış o yüzden.
Ha. Ben seninle gelemiyorum. Yani şirkete gelemem. Çünkü C C hastanede olduğumu söylemiş.
Yine güzel işte, burada beklersin akşama kadar beni. Sonra yine akşam birlikte oluruz.
Akşama mı? Akşam da mı?
Ama daha evinde bu sefer baş başa.
Gece gece. Daha evinde.
Olmaz mı?
Olur. Olur olur. <laughs> Ama benim şimdi çıkmam lazım. O zaman e, çıkalım. Ben mahalleye bir gideyim. A- annemle bir konuşayım.
Tamam birlikte çıkalım.
Tamam.
Tamam. Sen de işlerini hallet.
Tamam. Evet.
Akşam birlikteyiz o zaman. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sürprizim var sana. Akşam.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi.
Sevgililer birbirine sürpriz yapar.
Vallahi mı?
Ay vallahi.
Ay siz böyle yani bayağı baş başa kaldınız. Böyle sevgili gibi yani.
Evet rüya gibi. Ama sana yine işim düştü.
Ne oldu? Söyle kardeşim.
Can beni daha evine davet etti.
Dağ evi mi? Aman dikkat edin ha, ayı mayı çıkar sonra orada.
Ay çıkmasın Ayhan. Ayı mayı çıkmasın yani. Üf, biz beraber yıldızları izleyeceğiz onunla.
Ay çok romantik.
Zaten daha önce de izlemiştik böyle sarılıp.
Filmlerdeki gibi.
Ama bir yalan bulmamız lazım. Yani benim daha evine gidebilmem için izin almam gerekiyor. Ayhan'la sinemaya falan gideceğiz diyeceğim.
Ha tamam olur, bana uyar yani, ben çaktırmam, sen merak etme.
İyi tamam peki. Peki böyle zamanlarda hazırlanmak gerekir mi ya da bir şey hazırlamak gerekir mi?
Ha gerekir gerekir. Ya sen bence böyle yolluk hazırla çünkü yol uzundur. <laughs> Bence kısır falan yapabilirsin mesela.
Ha oldu. Çeyrek altın da alayım, annemleri de çağırayım, ne güzel. Niye dalga geçiyorsun benimle?
<laughs> Ya kızım sen var ya şu güzel kalbini götür. Şu kalbinden başka ne götüreceksin yani? Senin en güzel hazinen o.
Benim zaten kalbimden başka hiçbir yer çalışmıyor şu an. Zaten aklım fikrim hepsi uçtu.
Ya var ya bu aşk kapıdan girince zaten insanın ne aklı kalıyor ne başka bir şey.
Ay neyse plana odaklanalım tamam mı? Ben şimdi anneme diyeceğim ki o kadar yoğun çalışıyorum ki ben Ayhan'ı çok ihmal ediyorum. Ayhan da bana surat asıyor. Bilet almış, gelmezsen konuşmam dedi.
Aynen öyle.
Benim aklım ne kadar çalışıyor görüyor musun?
Sen var ya sen, sen var ya.
Sanem, ablacığım, canım, bir tanem.
Canım bir tanem, hayırdır? Tebrik ederim. Neyi tebrik ediyorsun? İki şey oldu. Hem sevgilim var hem de metin yazarı oldum.
İkisini de tebrik ediyorum ama en çok metin yazarlığı tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Ee, ne yaptınız?
Ben Can'la beraberdim bütün gün.
Hmm.
Bu gece de buluşacağız.
Nasıl?
Ay, kötü bir şey yok. Daha evine çağırdı beni. Yıldızları izleyeceğiz.
Ha, iyiymiş. Peki annem?
Ayhan'la sinemaya gideceğim diyeceğim anneme. Yani Can'la beraber olduğumu söyleyemem. Tepeme biner zaten tepemde.
Evet evet söyleme, sakın söyleme. Sonra o da babama söyleyecek, işler iyice büyüyecek.
Üç gün sonra da ne zaman evleniyorsunuz diye başımın etini yer.
Ay evet evet sakın söyleme. Ama yani sonra biz bunu söyleyelim onlara. Böyle ailesinden sır saklayan kızlar gibi olmayalım. Ben hiç hoşlanmıyorum o durumdan biliyorsun.
Evet evet halledeceğim ben ama yavaş yavaş söyleyeceğim.
Tamam. Peki ajanstakiler? Ajanstakilere ne diyeceksin?
Ajans da annemden farksız zaten. Nasıl söyleyeceğim onlara?
Yani Sanem bugün ikinizin de yokluğu çok belliydi. Orası da başka bir dedikodu kazanı yani.
Değil mi? Ama C C saçma sapan da olsa idare etti beni.
İyi, evet. <laughs> Nasılsın, iyi misin bu arada?
Ha?
Ha, ay ama kafam gitti benim de, doğru iyisin zaten, yalandı. <laughs>
Ee? Sende ne var ne yok? Sende bir haller var.
Ya <laughs> biz de bugün Emre ile konuştuk. Emre ile. Hı.
Kızlar hadi sofraya.
Ay kalk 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 hemen annemi sinirlendirmeyelim gidelim.
Ya.
Sonra bak izin alacaksın, sonra izin de vermez. Ben sana detaylarını anlatacağım ablacığım.
Ya bari bir ipucu falan verseydin ya.
Vallahi alacağım. Yürü dur hadi.
Geldik.
Babacığım yavaş.
Kızım ekmek parası kazanmaya çıkacağım. Şimdi bundan acele ediyorum.
Nereye baba, işe mi?
Hmm.
Taksiye mi?
Ya baba biz senin taksiye çıktığını böyle mahalleliden mi öğrenecektik? Aşk olsun ama.
Sanki bizim mahallede bakla ıslanıyor baba. Niye saklıyorsun bizden?
Ha kızım bir şey sakladığımız yok. Sadece zamanı gelmedi, uygun olmadı ondan söyleyemedim. Hadi bana müsaade, ben kaçtım.
İyi hadi biz seni tutmayalım babacığım. Sen git ekmek parası kazan.
Aman tutmayın çocuğum babanızı. Aman. Babanız aile reisi olduğu için mızrağını alıp ava gidecek. Ben ne yapacağım? Mağaramızda bekleyeceğim, çocuk bakacağım, yemek yapacağım. Neden? Ben kadınım da ondan. Taş devrinde yaşadığımız için.
Tövbe estağfurullah. Neyse kızım hadi görüşürüz. Bazıları bu evin reisinin ben olduğumu kabul etmese de bu evin reisi hala benim.
Kolay gelsin.
Hadi ben kaçtım. Hadi kızım.
Kolay gelsin baba.
Hadi görüşürüz, öptüm hadi.
Bir eline sağlık demek de yok.
Ay anneciğim ellerine sağlık pofidiğim benim. Döktürmüş yine her şey çok lezzetliydi.
Bırak Allah aşkına. Takdir yok takdir.
Anneciğim. Benden sana beş pek iyi hem de yıldızlı. Annem.
Hı.
Ben senden bir şey isteyecektim.
Ayhanlara gidebilir miyim?
Nereden bildin?
E çocuğum ben zaten senin nüfusunu Ayhanlara verdim ya. Tabii. Biz de daha az kalıyorsun, darılıyoruz bak. Arada bize de gel bir çocuğum. Çaya gel, kahveye gel. Ayhan yok, kalmak da yok.
Kalmak yok, zaten yok. Öyle de bir talebi yok zaten. Ama sinema bileti almış. Ne zamandır görüşemiyoruz. Gelmezsen çok kırılırım dedi. Çok ihmal ediyorum kızı.
Sinemaya mı gideceksiniz kız?
Hı.
Ben de mi gelsem acaba?
Nasıl?
Ay ben babanız seneler evvel götürmüştü beni sinemaya. Te ne zaman? Böyle belediyeler yazlık sinemalarda böyle yazın böyle şeyler yapıyorlardı. Gösterimler böyle eski eski filmlerden nostaljiler de. Te o zaman gitmiştim.
Ya hangi filme gitmiştiniz anne?
Ya kocaman bir goril vardı. Kıza mı ne aşık olmuştu. Sonra sen kızı kaçır utanmaz.
Heh. Gel iste. Allah'ın emri peygamberin kavliyle gel iste.
Kavliyle.
Belki verecekler kızı.
Babanızı var ya ilk kez orada ağlarken gördüm.
Ay gerçekten.
Ama ben kızı ağlamıştım. Babanız gorili ağlamış meğer. Gitti koca oğlan diye diye çıktıydı sinemadan. İşte o zamandan belliymiş ayrı dünyaların insanı olduğumuz ama. İşte ay hiç sevmediydim filmi. İçim şiştiydi böyle hı hı yapa yapa gittim eve. Neyse siz hangi filme gidiyorsunuz çocuğum?
Aynı filme ikincisi geldi.
İki goril mi varmış?
Hı?
Ama yok ben gitmem.
Anne gelirsin.
Hı, yok gelmem.
Ay anneciğim boş ver, ben seni daha güzel filmlere götürürüm. Zaten senin bugün dizin yok muydu ya? Dizin var. Biz onu beraber izleriz. Çay da demleriz yanına. Oh mis.
Aa doğru diyorsun kız. Çekirdek de çitleriz.
Daha güzel.
Sen gelmezsen ben de gitmem.
Yok çocuğum yok. Aa, istemem ben. Hadi sen git git hadi gel.
E kaçtım o zaman ben. Hadi afiyet olsun, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Gene sofra bize kaldı o hata. Bana bak geç kalma.
Selam sevgilim.
Hoş geldin sevgilim. Ben burada bekle bekle kurdum kafamda. Bayağı tribe girdim yani. Gelemiyorsun falan zannettim.
Annem kırk saat lafı tuttu.
Tahmin ettim.
Nüfusumu Ayhan'a verecekmiş.
Hadi ya. E güzel. Güzel, iyi haber yani. Bence güzel olur. Yani hesabı Ayhan'a veririz bundan sonra. İşimiz kolaylaşır.
Ya Can. Bey.
Olsun olsun. Böyle insan gençleşiyor biliyor musun? Diri kalıyor yani. Böyle kaçak göçek gizli gizli bu şekil buluşmalar falan. Ben en son lisede böyle gizli gizli buluşmuştum.
Öyle mi? Deneyimlisin yani.
Böyle deneyimden değil yani. Kardiyolojini belli etmez falan öyle bir şey değil bu yani. Okuldan arkadaşlarla evden kaçıp basket maçına gitmiştik.
Tamam.
Tamam.
Ben şimdi saklanıyorum buraya. Tamam mı? Mahalleden çıkana kadar böyle gitmem lazım.
Bayağı Jane'in pozisyonu. Esnek misin ha bayağı? Böyle görünmeyeyim, görünmeyeyim diyeyim gibi. Beni de paniklettin şu an, görünmeyeyim falan filan. Tamam gülme, gülme. Biraz ciddi oluyoruz şu an.
Tamam tamam. Tamam ciddiyim.
Ciddiyet, Gözler kapalı mı?
Kapalı.
Tutacak mısın kapalı, söz mü?
Evet söz.
Ben hemen geliyorum.
Anlaştık.
Okey. Beşten geriye sayabilirsin. Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Açabilirsin hatta.
Can.
Gel, gel sevgilim gel.
Can.
Gel.
Can rüya gibi olmuş burası.
Rüya gibi olan sensin. Rüyalarımdaki gibisin.
Sen de benim. Çok özlemişim burayı. Çok güzel olmuş.
Birazdan buralar hep alev alacak.
Ne?
Yanacak buralar.
Nasıl?
Ateşe vereceğim.
Ne?
Şunu işte yakacağım.
Ha.
Sucuklarımız da hazır.
Sucuk mu?
Hı.
Üf.
Öf.
Ağzımın suyu aktı vallahi.
Hazırlayacağım. Böyle tarçınlı, karanfilli, elmalı, mandalinalı, kara üzüm.
Can, ben daha önce hiç içmedim.
Ha. Ziyan yok. Ama bu sefer yavaş yavaş içeceğiz. Çünkü böyle şekerli gibi aldanıyorsun tadına, çok içiyorsun falan filan. Öyle değil. Tamam mı? Tadımlık içeceğiz yani. Sakince içeceğiz. Hı?
Ne oldu? Sarhoş olup seni öpmemden mi korkuyorsun?
Korkuyor gibi halim var mı sence?
Hiç yok vallahi.
Üşümüyorsun değil mi?
Hayır.
Ha, ben üşüyorum da. Hı.
Senin yanında ısınıyorum ki ben.
Hı. Ne?
Aa telefonum, telefonum.
Telefon değil mi? Olur olmadık zamanlarda.
Telefonumu şarja takmam lazım benim çünkü e, Ayhan arayabilir. Annem beni Ayhan'la sinemada zannediyor da.
Evet.
O yüzden. Bu telefonların da hemen şarjı bitiyor ya. Yok artık.
Para, para, parara, sa, para, sa, pa, para, para, Alma e a saudade portuguesa, cheia de amor e de tristeza. Rosa espinosa, esta flor, cheia de amor e de dor.
Oldu o bence ya. İyi pişmiş seviyorum dedim ama o kadar yanacak birazdan o bence. Çek onu artık.
Ben ekmek arası yerim ama.
Affedersin herhalde. Herhalde yani. Hazır ekmekler getir.
Tamam.
Getir. Hop. Şunu.
Ben çok iyi sucuk yapıyorum ya.
Fark ettim. Fark ettim meziyetini. Fark ettim. Şarap koyacağım.
Tamam tutuyorum. Hmm. Ne güzel. Ay o da mis gibi koktu.
Yani kokusuna bence aldanma dediğim gibi iddialı bir şey. Çarpabilir.
Benim gibi yani.
Kesinlikle öyle senin gibi. Yani kokuna aldandık. Bir çarpıldık bir çarpıldık. Sorma kendimize gelemiyoruz.
Kendine mi gelmek istiyorsun?
Asla. Yani tonlamam öyle olmuş olabilir ama asla.
Ben de öyle. Hmm. Burası gerçekten çok güzel. İyi ki satmamışsın burayı.
Evet nasıl olduysa Fabri son anda çeki geri verince ben de vazgeçtim satmaktan. Zaten içim el vermiyordu. Ucuza gidecekti. Bundan sonra zaten satmam. İçinde sen varsın çünkü.
Hı.
Ah, elektrikler mi kesildi?
Yalnız çok iyi oldu şu an. Gerçekten istesem bu kadar iyi olmazdı.
Nasıl yani?
Sürprizim vardı ya sana hani. Şu an mükemmel timing. Gerçekten.
Aa, yıldızları izleyecektik. Doğru ya. Ay! Oo, ne? Ay ödüm patladı, gulyabani zannettim.
Öyle bir şey yok.
Ah, ne o?
Bu ne biliyor musun? Bununla sağa sola ateş edeceğiz.
Aa! Ne?
Taramalı. Yok öyle bir şey. Teleskop bu.
Ay ne kadar büyük bir teleskop bu.
Anca. Anca görürüz. Şimdi elektrikler gitti, ışık da kalmadı ya etrafta. Çok daha böyle etkili olacak yani.
Ay, şehirde kaçırıyoruz bunu.
Evet.
Yani... Yani böyle gökyüzüne baktığımda evrende bir toz bulutu olduğumu hayal ediyorum hep.
Öyle mi oluyor? Öyle mi hissediyorsun?
Evet.
Bakmak ister misin teleskoptan?
Hı hı. Bu ne?
Bakayım. Yani bunlar daha çok senin uzmanlık alanların ama bildiğim kadarıyla bu Venüs. Aşk ve güzellik tanrısı.
Gerçekten çok güzel.
Tanrısı da çok güzel.
Yani güzellik tanrısı olmayı hak ediyor bence.
Ha.
Gökyüzünde o kadar çok yıldız var ki sanki hepsi üzerimize yağacakmış gibi.
Ha. Ama şimdi saymaya kalksak.
Aa, saymak yok olmaz. Yani saymak, yıldızları saymak uğursuzluk getirirmiş. Aynen öyle.
Allah Allah.
Evet evet.
Bak sen.
Hı hı.
Ha öyle mi?
Evet ama tek bir şartla, eğer çok saymak istiyorsan yedi gün peş peşe yedi tane yıldız sayarsan eğer sevdiğine kavuşurmuşsun.
Öyle mi? O zaman benim hiç saymama gerek yok. İhtiyacım yok ya.
Kavuştum diyorsun yani sevdiğime.
Aynen öyle diyor.
Hı. Öperim de diyorsun yani.
Isındı mı? Hı.
Evet.
İyi misin?
İyiyim ama geç oldu artık gidelim Can, olur mu? Ya ben ömrümün sonuna kadar burada yaşayabilirim aslında.
Hem geç oldu hem ömrümün sonuna yani.
Abi?
Ay!
Hop.
Abi neredesiniz? Kimse ulaşamıyor size.
Emre Bey!
Sanem, evden arıyorlarmış seni, ulaşamamışlar.
Oğlum öyle destursuz gelinir mi ya? Allah Allah, sen nereden çıktın?
Telefonum, telefonumun şarjı.
Ne oldu? Bir sıkıntın var.
Leyla aradı, ulaşamamışlar işte. Sen nasıl aldı hiç söylemedim.
Sonra konuşuruz, tamam. Bravo, geldin, içine ettin ortamı şu an. Bravo.
Ya elektrikler gidince telefonum şarjı olmamış. Belki seni de aradılar Can Bey.
Aramışlar. Ben bakmıyorum biliyorsun, böyle güzel, büyülü, özel anlarda telefonumla ilgilenmediğim için bakmamam çok normal. Vereyim ben, ara benden, sık bir yalan, anlat durumu ya da çıkıyoruz de, ne bileyim yani.
Alo abla. Elektrikler kesilince benim telefonum şarj olmamış da. Ne? Hırsız mı? Anneme ne dedin? Beni kurtarmak için anneme ne dedin? Hayır hayır yoldayım canım, geliyorum. İki dakika evdeyim ben.
Allah aşkına mahalleye gelen giden belli değil. Kim bunlar şimdi?
Çok çok teşekkür ederim.
Yani mahalle mahalle değil, dingonun ahırı. Ha gel geç anam.
Aysun yapma gözünü seveyim, böyle arabalar gelsin mahalleye ya. Mahallenin profil değişir, vizyon değişir. Bunlar gelirse hem emlak da artar. Yapma Aysun gözünü seveyim ya.
Doğru. Vallahi böyle. Aa.
Aa, bu senin şey değil mi ya sözde gelin?
Ay ha? Benim kız Sanem. Aa, o, aa.
Değil mi? Aa, bu herif de şey. Bakkalı elimden alan İzbandut bu.
Ama o mu?
Tabii o. Bakkalı benden aldı, senden de gelini almış ha.
Ay, arabayla, adamlarla görüyor musun? Ah benim Muzaffer'im. Vallahi benim Muzaffer'im ucuz kurtulmuş. Başka bir şey diyemiyorum. Ya Mevkube'nin kızı gördünüz mü? Demin geçen Sanem Sanem.
Mahalleye mafya mı girmiş?
Bir şey yok, bir şey yok. Uyu. Uyu, uyu sen, bir şey yok.
Ya Mevkibe bak üşüyorsun. Her yerin titriyor. Hadi girelim içeri artık.
Ya Nihat, korkuyorum ben, ne bileyim girmek istemiyorum eve.
Korkma, korkma, korkma. Bak ben yanındayım senin, korkma. Aslan gibi kocam var burada, korkma.
Daha beni hiç yalnız bırakma hemen.
Ayrılma diyorsun, ilk fırsatta da hemen evden kovuyorsun ama.
Allah Allah, kadınım ben Nihat, kadın hemen git deyince gidilir mi?
E ne yapacağım peki?
Böyle sarılacaksın işte, sarıl.
Anne, baba.
Ha, ver kızım ver. Gel otur.
Kız neredesin sen? Kız kıyamet koptu, sen yoksun.
Ayhanlardaydım ben, tuvalete girdim orada.
Kız bir saat tuvalet mi olur?
Mideyi bozmuşum işte, anlasana.
Tamam tamam. Bir dakika bile gözümün önünden ayrılmak yok. O kadar.
Tamam anne ya. Çay mı var? Bayılırım.
Kızım, hayır uyku sersemi seni göremeyince evde aldı götürdü zannettim hırsız ya.
Anne ya.
Anne hırsız bunu alıp ne yapacak Allah'ını seversen, adam bunu aldığı gün pişman olup tekrar ertesi gün geri getirir be.
Ay hırsız seni ne yapsın acaba, değil mi? Baba ver tazeleyeyim çayını.
Ver, al kızım al. Heh.
Kız.
Vallahi şu hırsızın yaptığına bak. Gece gece çay keyfi yaptırdı ya bize.
Aa, vallahi bana da koyuyor. Vallahi hacı yatmaz olduk artık, şey olduk.